Samedi ustamız bugün bize el yapımı dondurma yapıyor. Parasıyla aldığı dondurucudan gelen buz kalıplarıyla işleme başlıyor. Ne olduğunu bilmediğimiz şeyin içine kalıpları atıyor ve parçalıyor. Babaannesinin evinden arakladığı tuğla ile buzları iyice eziyor, sizi de böyle ezerim adam olun diyor. Onun da ne olduğunu bilmediği şeyi içine atıyor. Tabii merak edip soruyoruz ustamıza, toptancı getiriyor içine at diyor, ben de atıyorum, çok da önemli değil diyor. İkinci katmanı ekledikten sonra tekrar atıyor. Arkadaki ustanın bakkalından çaldığı gazete kağıtlarını seriyor. Maşallah geleceğimden parlak, tabi merak edip soruyoruz fakat ustamız ne çok soru sordum biraz süs görürsün diyor ve bizi merakta bırakıyor. Gazete kağıdına soktuğu şeyi merak ediyoruz fakat Samedi usta kızar diye içimize atıyoruz. Samedi usta havluyu niye koydun diyoruz fakat cevap alamıyoruz. Evde hazırladığı ve tarifi özel söyleyemem dediği bir karışım görüyoruz ve ipucu istiyoruz ve bize böcek türünden yapılır diyor. Samedi usta Antep fıstığı dökerek bizi şaşırtıyor, bizim eleman 5 liraya alıyor diyor ve anlıyoruz ki Samedi ustanın döktüğü şey Antep fıstığı değil. Bu karışımı temiz şartlarda yaptığı demir kalıplara sokuyor. Buradan ne kadar hijyenik olduğu belli oluyordur. Şimdi de geçen yıldan kalan bademleri karışıma döküyor. Bu sırada aklımıza soru geliyor, Eminem ustayı tanıyor musun diye soruyoruz, ben de o aşçılık bölümündeydik fakat kaldık diyor. Öğretmenlerine kızıyor, biz de neden kaldıklarını anlıyoruz. Sonunda kapılar açılıyor. Demir dökümden yaptığı kalıpları içtenlikle koyuyor. Üzerlerine yerden topladığı dal parçalarını koyuyor, en azından buna para vermiyoruz diyor. Maşallah tek tek hepsine koyuyor. Ve kapılar tekrar kapanıyor. Maşallah ustamızın baya müşterisi de var. Bakın kalıplar temiz değil diyenler şimdi konuşmasın, aşağıdaki tuvalet çeşmesinden gelme suyla yıkıyorum, bu da kanıtı diyor. Maşallah çok güzel görünüyor, ustamız dışına sos koyalım diyor ama zaten bu sos dondurmanın kendisi. Usta dondurma alacaktık, 3 saattir bekliyoruz, neyse bir daha gelmem zaten, görüşürüz.